Geçen derste hatırlıyorsunuz. Ayurveda'da tedavi sistemi zihnin gücünü ortaya çıkarmak. Yani bu otorite ortaya gelecek. Yani başka türlü tedavi yok. Bu neyi bana hatırlatıyor? Bana şunu hatırlatıyor ki ne kadar yoga önemli. Bu gücü ortaya çıkarmakta. Bunu nasıl yapılabilir, nasıl yapılıyor o ayrıca onu söyleyeceğiz ileride. Ama zihin gücünü ancak içsel bir yolculukla çıkarabilirsin. Ve bu da Ayurveda'da bir araç olarak kullanılıyor. Bu da Ayurveda'da yoganın işbirliği, yani paralel gitmesini bahsediyor. İlk zamanları hiç unutmuyorum bu şeyde. Hani benim eski usul öğrenme tarzımı, yani bildiklerimi okulda her yerde öğreniyordum. Öyle zannediyordum yani birçok eğitimde de aynı şeyi bana yansıtıldı. Gidiyorsun Ayurveda'yı öğreniyorsun. Gidiyorsun Ayurveda öğreniyorsun. Bir şeyleri ezberliyorsun. Pratiğe alıyorsun. Yaparak yaparak onu ezberliyorsun. Ve geçtikçe sen uzman oluyorsun onda. Ama bana böyle öğretmedi hocam. Çok ilginç. Hocam verdik eğitimini bana, detaylarını diyordu ki sen hayatında kendin bir örnek olarak bunu bir kere yaşaman gerek. Hadi bakalım nereden sen bunu nereye kadar yaptın? Yani nereden nereye kadar yapabilmedin? Önemli olan yapman ya falan değil. Önemli olan demek istediği hayata geçirirken bir kayıt al. Bir bak ki nerelerde bunu yapabiliyorsun, nerelerde yapabilmiyorsun. Bir aşağı yukarı balansını öğretti bana yani. Direkt o dersin özünü konuşmadı. Ders ne istediğini bana anlattı. Sonra dedi ki al şunu eline. Haydi bismillah. Geç hayata. Bir bak ki nerelerde yapabilmiyorsun. Onu kaydet. Böylece bende yoga, Ayurveda ile paralel çalışması oturdu. Bir deneyimin içinden. Yani bu biliyorsun neyi hatırlatıyor bana? Hani Türk atasözü de vardır öyle. Bilgilik bilgi değildir. Bilgi de bilgelik değildir. Bunların ikisi ayrı bir şey. Yoga orada bana doğru dürüst açıldı.